Evet arkadaşlar. Yeni bir challenge programında sizlerle birlikteyiz. Bugün Taylan bizim eski, çok hiç çalışmayan bir telefonumuz var. Onu suyun içinde yüzdürecek. Evet Taylancığım. Aha, yüzmüyor telefon. Atınca dibine gidiyor arkadaşlar, değil mi? Telefon hiçbir zaman yüzmez. Onun ayakları yok, kolları yok, elleri yok. İnsan zıplamaz.
Zıplıyor mu?
Hmm. Evet, evet arkadaşlar. Suyun içine atınca dibine kadar gidiyor. Bir daha bulamayız öyle olursa. Ama
Kurabiyeleri de kimse yemedi.
ama burada bir leğen olduğu için tabii.
İki kutu kurabiye almış balkonda duruyor.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Evet, Taylan şu an telefonu yıkıyor arkadaşlar.
Taylan yarın oynasın.
Yüzüyor mu?
Evet, çok güzel yüzüyor. Taylan yüzdürüyor. Taylan onu yüzdürüyor. Evet Taylancığım, durulayabilirsin artık, yeter. Yüzmek istemiyormuş daha.
Hadi Taylan, işin var senin.
Hmm.
Bir daha yüzdüreceğiz. Bu sonuncu yüzdürme.
Hadi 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 kurban yeter hadi ha.
Hmm. Elinde durula, elini, elini, kollarını, her yerini su boşa gidiyor çabuk. Bak şurada köpük var kolunda.
Yedi telefonumu rezil ettiler.
Hı.
Hadi tamam hadi yeter.
Evet arkadaşlar, challenge.
Hemen konuşmamı yapma.
Bak yine duruluyor, yine koyuyor, yine koyuyor.
Ar- <laughs> Arkadaşlar de.
Yine koyuyor, yine, yine. Demiyorum.
De.
Taylan benim işim var Taylan.
Sen benim sözümü yapıyor musun?
Arkadaşlar de.
Arkadaşlar yine yüzdürüyor Taylan.
<laughs> De. Arkadaşlar de.
Arkadaşlar yine telefonla oynuyor Taylan. Telefonu yıkıyor mu, yüzüyor mu ben anlamıyorum, göremiyorum çünkü köpükten. Aa, telefon çıktı ortaya. Çok güzel bir telefonmuş. Hadi bir durula bakalım Taylan çalışıyor mu, içeri götürüp kurutalım. Elini kolunu her yerini durula. Şu kollarını da iyice durula.
Çalışmıyor.
Tamam ama bir bir kurutacağız. Zaten bu bozuk. Hadi kapat suyu. Evet arkadaşlar, challenge'ım bak yine kirlettin elini ya. Ya şimdi duruladık, yine niye kirletiyorsun?
Telefonu durluyor.
Elin elinde durula. Hı, evet arkadaşlar, konuşmamı yapıyorum. Challenge'ımız burada sona ermiştir. Hoşça kalın, dostça kalın, Taylanca kalın. İyi geceler.
Bitti bitti. Dur dur. Dur.